Saçım güzel mi?
Ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey. Bak. Gerçi göremiyorum şu an ama.
Yani oğlum orada dursam bile göremem. Arkadaşlar bugün yağlıyım yani. Şöyle yapayım.
İyi çıkıyor mu?
Şu an iyi.
Hop. Ama içemiyorum. En azından şu an. Evet. Sporumuz bitti. Şimdi biraz arabada oturacağız. Bir şeyler aldık. Zaten görüyorsunuz. Bir de hindi füme aldık. Yanında da çubuk kraker. Proteinle. Onları yiyeceğiz. Evet. Bakalım dökmeden girebileceğim mi? Girebildim.
Çubuk kraker. Aa, ışık gitti.
Hop geri gel.
Yüksek proteinli çubuk kraker aldık. on üç gram var içinde. Şöyle göstereyim. Gözükmüyor pek. Bir de hindi füme. Biliyorsunuzdur zaten. Klasik. Ondan aldık. Bu arada artık arada sırada spor videosu gelebilir. Umut zaten başlıyor. Başladı gerçi. Hep diyorum yani bazen videolarda.
Kardeşim protein tozu zararlı mı?
Evet şu an bak zararlı bir şey içiyoruz.
Artı on sekiz olacak bu video protein tozundan dolayı.
Evet. Hep diyorum yani spordan sonra kafam biraz duruyor. Bir şey anlatırken falan duraksayabiliyorum. Şu an öyleyim. Çok ağır girmedim. Ağır bir şey de yapmadım ama yine de sonuçta bir şey yapmış oldum. Evet, Türkçemizi böyle kötü kullanmayın.
Diksiyon çalışın, adam akıllı konuşun.
Aynen. Şimdi haftada dört gün geleceksin değil mi sen de?
Hı hı.
Ben zaten dört geliyorum. Şimdi, şimdi bunda ne kadar vardı?
Beynim durdu ha, spora. Onda yirmi dört.
yirmi dört. Bunda on diyelim. Bunda da altı altı diyelim.
Aa,
Evet, matematik çalışıyor şu an.
kırk, kırk altı falan.
Aynen kırk.
Sağlam. Beğendim bu arada kahveliyi.
Hmm.
Ama muzlusu hala favorim.
Evet, ne kadar yoruldun? Anlat.
Hmm.
Umut bir buçuk yıldır falan yapmıyor. O yüzden.
Bir buçuk yıldır hareket etmiyorum lan.
<laughs>
Önceden çok yürüyordum. Hani o Yeni Bosna Şirinevler yolunu trafiğini çekmemek için yürüyordum. Çünkü trafiği çekmektense yürümek daha mantıklı geliyordu.
Okula giderken değil mi? Metrobüse.
Şimdi ev- eve hapsolduğumuz için evdeyim. Sesi duyuyor musun?
Hmm. Dünkü ses nasıldı?
Ha, çok kulağıma acıdı. Dün çok mayışıktım lan.
Ha, ben de. Dün ben bu aralar son günlerde hep böyleyim. Gece gece ç- çabuk uykum geliyor.
Durgun değil mi? Böyle
Yoruluyorum. Bugün de yorgundum mesela.
ben de böyle beynim şey gibi böyle hipnotize olmuşum da şey olmuş gibi.
Evde oturmaktan.
Şimdi hayatın şokunu yaşamış gibi oldum. yirmi, yarım saat koşunca.
Sen bir de akşam uyu. Öyle gör.
Akşam uyuyabilirsem.
Ben
Evet, Özgür ilk spora başladığı gün anısını anlatacak. Ben nasıl spora başladın, ne oldu anlat bakalım.
aynen onu onu diyecektim tam. Onu diyecektim ben de tam da. İlk gün spordayız. bir Ocak iki bin on yedi. Böyle kaldırmaya çalışıyorum.
Omuz.
Aynen omuz hareketi. Bir elim kalkıyor, bir elim kalkmıyor.
Bir de dumbbell olsa neyse de makine lan bir de.
Evet, durun.
<laughs>
Şöyle koyayım. Makine bir de ilk on iki kilo denedim böyle kaldırmaya. İki, iki elimle bir de. Kalkmadı. Sonra kilosuz denedim. A-, daha altı kilo falan mı oluyor?
Kilosu sekiz oluyordu.
Kilosu sekiz mi? Onu bile kaldıramadım. Sonra diğer hareketlere falan geçtik. Onlara da pek kaldıramadım. Tabii yardımla anca böyle Umut yardım etti. Her neyse gece uyku vakti geldi. Yattım böyle. Her yerim ağrıyor falan filan. Uyuyamadım. Bir yandan diyorum acaba bıraksam mı diyorum. Niye Acı çekeyim ki böyle her gece falan. Öyle zannediyorum. Her gece acı çekeceksin falan. Sonra bir gün daha spora gittim. O gece de biraz daha ağırdı. Ama bir hafta sonra ağrı kalmadı ve spora başladığımda kırk yedi kırk sekiz kilo falandım. Bir ay sonra altmışlara ulaştım.
Yani sağlıksız yaşıyormuş gibi bir şeysin.
Sonra öyle
Yarım yaşıyorsun o zaman
evet. Ben o zamana kadar şey yapıyordum böyle. Sabahlara bir yumurta, işte bir dilim ekmek, üstüne sana yağ. Bir de çay içersin. Sonra başka bir şey yok. Akşam da, akşam da bir çorba içerim bir tabak veya pilav milav.
kahvaltı.
Öyleydi günlerim. Yani nasıl yaşıyormuşum kırk sekiz kilo falan.
Bir tane hamburgeri bitiremiyordun hatırlıyorum.
Evet. Bir tane hamburgeri bitiriyordum böyle. İçim gidiyordu böyle. Midem bulanıyordu falan. Dün mesela yedik dışarıda. Yedim ama bilmiyorum ne yedim bilmiyorum işte.
Hiçbir şey yememiş.
Evet. Ondan ben üç tane yerim. Hem, hem patates hem hamburger.
Ya, yersin de
Sonra da göbek çıkabilir.
ben yerim ha. Ama artık yiyemeyebilirim çünkü midem küçülecek.
Bu arada aranızda spor yapan var mı bilmiyorum ama spor hakkında merak ettiğiniz veya çekmemi istediğiniz bir şey varsa onu da söyleyebilirsiniz yorumlarda. Yani eğer bilgim varsa konuşabilirim. Bilgim yoksa araştırıp konuşabilirim.
Ha, prote protein tozunu sürüyor muyuz? İç- Kafamızı mı şampuanla mı sürüyoruz?
Bakın onu anlatacağım. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu yapmazsanız gelişme olmuyor. <clears throat> Şimdi her duşa girdiğinizde bu protein tozlarını yanınızda taşıyorsunuz, tamam mı? Hatta şampuanınızın yanına koyun. Şampuanı saçınıza sürdükten sonra protein tozunu çıkarıyorsunuz. Böyle sürmeye başlıyorsunuz kolunuza, sonra vücudunuza. Nerede kas çıkmasını istiyorsanız oraya sürüyorsunuz.
Evet, oraya bile.
Evet, oraya bile. Sonra kolların, en çok kollara sürün ki elli iki santim kolunuz olsun. elli iki olmazsa adam değilsiniz, biliyorsunuz.
kırk yedi santim kol mu olur incecik?
<laughs> İşte öyle yani. Protein tozunu sürmeniz çok önemli. Her banyoda. Yoksa olmuyor. Vücudunuza böyle yapışması lazım onların. Buna inanan varmış değil mi böyle? Gidiyor sürüyor falan. Bunu, bunu ben sonra içeyim. Az kaldı. Şu çubuk krakeri deneyeceğim. Merak ettim. Oo, kalın büyük. Şöyle bir şey. E tadı yok tabii pek ama.
Var lan yine.
Biz zaten alışırız hani tadı olmayan şeyleri <laughs> yemeye falan. Yulaf yiyorsun, bunu yiyorsun. Ne bileyim.
Ben yulafı ilk yediğimde tamam hiç bilmiyorum tadını falan. Dolduruyorum. Böyle kase hiç ne üstüne süt
Şey gibi değil mi? Nesquik. <laughs>
ne bir şey yaptım falan böyle. Sonra üstüne de süt döktüm. Dedim süt az kalsın da böyle şiş.
Soğuk soğuk bir de.
Evet.
Oo.
Sonra iki kaşık yedim. Sonra çöpe döktüm.
Bizde de iki bin on altının sonunda daha iki bin on yediye girmeden yulaf denemiştim ben. Umut denetti. Onu da pek ısıtmadık sanki. Biraz ısınmıştı.
Ya o zaman ısıttık ya, bayağı güzel ya.
Isıttık mı?
Hatta sporluydu.
Evet, Okan'ı serbest izleyerek yapmıştık hatta.
<laughs> Abi bizi Amerika'ya götür.
Tabii ben denedim yulafı. Böyle bir iki kaşık falan. Dedim bu ne böyle? Niye yiyeceğiz ki bunu falan. Yiyemedim tabii normal olarak. Sonra zaman geçtikçe alıştım ve şu an olsa da yesem diyorum. Yani içine biraz
Ama yulaf, yulaf tek başına yenmeyen bir şey. Bir şey yapacaksın onu.
hmm.
Yoksa yiyemezsin.
En güzel şey yulaf, yumurta, muz karışımı. Böyle krep gibi.
O güzel oluyor. Ben de yapıyorum onu.
Ya da tabağı şey yaparsınız, sütü ısıtırsınız, dökersiniz, yulafı dökersiniz, bal dökersiniz.
Bir de muz.
Öyle yiyebilirsiniz. Muz da evet. Ben bazen fındık fıstık bile döküyordum.
Muz da güzel oluyor. Bir de çilek de güzel oluyor. Elma ile hiç güzel olmuyor. Ben beğenmedim elma ile.
Denemedim. Bir de şey, yoğurt yulaf. Çilek milek böyle. Küçük küçük.
Eğer üşeniyorsanız toz yulaf alıp onu içecek haline de getirebilirsiniz. Videoyu böyle atıyordum. beş dakika boyunca böyle duruyorlar.
Evet, sizler için ışık getirdim, görüyor musunuz?
Bunu kapatırsam ne olur?
Bu kapat bakayım. Ha, güzel oldu bak mesela. Biraz
Ben göremiyorum ki.
akşam gibi oldu ama. Ne?
Kameraya yakın durman lazım ama öyle yapınca.
Evet bak şöyle. Ne diyecektim ben yani? Ne diyeceğimi unuttum. Heh, şey diyecektim. Çoğunlukla videolarımın sonuna kadar izleyen biri var mı? Onu bin, bir, bir, bin nedir ya? Onu bilmiyorum. O yüzden merak ettim şu an. Eğer
Bilen varsa söylesin.
eğer şu an buraya kadar gelen biri varsa yoruma yazsın ki ben de anlayabileyim.
<laughs> Yoruma şey yazsın. Pikachu.
Aynen, Pikachu yazabilirsin yoruma. Eğer şu an bunu izliyorsan ve buradaysan.
Pikachu da Özgür'ün ilkokul lakabı.
Evet, o uzun bir hikaye. Onu başka zaman anlatırım. Her neyse, böyleydi işte. Yarın da spora geleceğiz. Sonra devamlı olarak her hafta dört gün boyunca spora geleceğiz. İşte şey düşünüyorum. Bir gün göğüs gün çekerim, bir gün omuz gün çekerim, bir gün bacak gün çekerim. O şekilde devam ederiz. İşte dediğim gibi siz de bir şey istiyorsanız spor hakkında yoruma yazabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Sen bir şey diyecek misin? Umut yorgun, yorgun.
<laughs> Benim beynim durdu oğlum.
Evet. Hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir hafta sonra daha enerjik olacağım.
Evet. Belki burada yüzün güler benim gibi. İnşallah.
Hareket edin arkadaşlar.
Evet. Yatmayın. Hoşça kalın.